Yine mi geldi bu peki?
Geldi anne geldi. Böyle kurtuluş için konuşmaya gelmiş.
Ne uyanık ama farkında mısın? Tek başına kandıracağını düşünüyor. Ben olursam çünkü olmaz.
Anne niye kandırsın? Babam öyle biri değil ki.
Aa, değil mi sence öyle? Herhalde ben senden daha iyi bilirim babanı. Artık sarıyorsun, sarmalıyorsun pamuklara. Aman maşallah. E sen ne dedin?
Ben affetmeyeceğim dedim.
E sen de biraz acımasız davranıyorsun enişteme.
Ya ablacığım bakma öyle dediğime. E tabii ki affedeceğim ya. Öyle de böyle ne yapacağım kocam sonuçta. Hayır ben istiyorum biraz burnu sürsün. Bir anlasın artık olanı biteni, bir kendine gelsin yani.
Saçını da bir şöyle yap. <laughs>
Ya bir şeytan tüyü var tabii kendisinde. Affettirir diye düşünüyorum.
Şansa bak be. Birinin adı Kurtuluş. Ömrü billah kurtulamazsın. Öbürünün adı da Yıldırım, yıldırmadan bırakmaz. Adamda hiç mi gurur yok ya? Kösele olmuş artık kalbi. Zırt pırt geliyor. Bir daha gelsin veririm ağzının payını.
Peki. Geldi.
Yok artık. Siz şunları bir toplayın. Ben ifadesini alacağım hakikaten.
Tamam anneciğim peki. Eyvah eyvah.
Ayol ne oluyor be? Allah aşkına biz bu evde oturuyoruz. Biz bu kadar çalmıyoruz kapıyı. Bir in aşağıya.
Songül,
Derdin ne senin? Gide gele eskittin artık kapımızı. Bari bir anahtar yapayım rahat rahat git gel.
konuşmamız lazım.
Ne konuşmamız lazım acaba?
Ya
Sen konuşmaktan anlıyor musun acaba?
çok önemli. Kızımızın evliliği mevzu bahis.
Kızımız değil. Kızım. Ha, ayrıca kızımın mutluluğundan sana ne? Sanki kendi evliliğini sürdürebilmiş gibi.
Ben Lale'nin babasıyım.
Babasısın ama iskele babasısın. Yani sen hobi olarak yapıyorsun bu işi.
Bilmediğin şeyler var Songül.
Allah Allah. Ne acaba çok merak ettim. Yani senin bilip de benim bilemediğim bu aile üstünde ne olabilir? Hı? Kimsin sen ha? Sen Nergis'i acaba yolda görseydin tanıyabilir miydin Yıldırım?
Ya böyle car car konuşma. Bir, bir dinle beni. Karagöz Hacivat'a döndük.
Ya çünkü yıktın perdeyi eyledin viran da ondan.
Bırakmadın ki ben o e, yuvayı tekrar kurayım.
Kur efendim. Kurma diyen mi var sana? Kiminle istersen onunla kur yuvanı.
Sen ne demek istiyorsun? Aa, sen git başkasıyla yuva kur, ben de başkasıyla yuva kurarım diyorsun. Onu mu diyorsun? Seviyorum seni.
Bağırma deli baş. Allah yazdıysa bozsun. O hata zaten hayatta bir kere yapılır, tamam mı? Sen buraya gide gele başka yapılı yuvaları yıkma da, tamam mı? Hadi bakalım. Evli evine, köylü köyüne.
Songül, pişman olacaksın bak.
<laughs> Ben o pişmanlığı bir kere yaşadım. otuz beş yıl evvel. Hala da pişmanım. Hadi. Çalma kapıyı mapıyı.
Ne halin varsa gör. Ama bak sonra geleceksin. Geleceksin bana. Evet. Pişman olacaksın, geleceksin. Dinlemedin beni. Söyleyemedim ya. Söyleyemedim şu kızın işini ya.
Anne! Hay bismillah anne! Anne! Ne sessiz sessiz ne yapıyorsun sen orada?
Aa! Ha?
Abla siz ne yapıyorsunuz bu karanlıkta?
Hiç. Canım.
Ne hiç? G- gizli gizli ne yapıyorsunuz öyle? Ödümüzü kopardınız.
Ayol biz de ödümüz koptu. Mehtap'a bakıyorduk kızımla.
Ha?
Ne mehtabı ayol? Ne demeye açıyorsun ışığı habersiz?
Münasebetsiz. İnsan böyle bir şey verir, bir ses verir, bir şey verir geliyorum diye ya.
Asıl siz ne yapıyorsunuz bu karanlıkta el alemin penceresine bakarak?
Kim? El alem.
Ha.
Aa.
Kim mi var? Ha, hadi oradan.
Biz annemle canım romantik romantik Mehtap'ı izliyorduk ya.
Aa. Evet, ne işimiz var?
Ha.
Ha, değil mi anne?
Siz açınca ışığı.
E, tabii canım.
Ha. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.